Diğer konuda bu sprinkler ve e, sulu söndürme sistemlerine ve itfaiye su alma ağzını besleyen kolon hatları. Yani aslında bizim borularımız, suyu taşıyan borularımız ve bunların ucuna takılı olan itfaiye su alma ağızları profesyonel müdahale için. Bunların arkadaşlar merdivende olması lazım. Yani çünkü bunlar yangın anında kullanılacak, yangın anında müdahale edilecek elemanlar. Yangın anında kullanılacak ve müdahale edilecek elemanları koyabileceğimiz yer yangın merdivenidir. Çünkü yangın merdiveninde yangın anında ulaşıp güvenli şekilde çalışabilirsiniz. Katın içindeki yerler için aynı şey geçerli değil. Şimdi bunu peki nereye yerleştireceğiz? Şimdi bu bizim merdiveninin kol genişliğinden itibaren bir yay çizdiğimizde bu yayın içine hiçbir şekilde sabit eleman sokamazsınız. Yani bu yayın içinde hareketsiz, sabit duran hiçbir nesne bulunamıyor. Kesinlikle yasak. O yüzden sizin bu yayı çizdikten sonra şuralarda kalan ölü alanlardan yer belirleyip bunların boyutlarını mekanikçiden alıp ya riserlarınızı, yani kolon hatlarınızı ve itfaiye su alma ağızlarınızı yerleştirmeniz lazım. Bunları yerleştirdikten sonra bir de bizim her kata girişte kat giriş vana grubu dediğimiz, işte üzerinde bir tane kesme vanası olan ihtiyaç halinde suyu hareket ettirip kapatmak için. Suyu, kattaki suyun geri gitmesini engelleyen bir check var. Katta basınç var mı görmek için kullandığımız bir manometre ve akış halinde suyun aktığını anlamamıza yarayan bir akış anahtarımız var. Bir de bunu test ettiğimiz ve boşaltmak için bir test hattımız var. Bu şekilde bir vana grubu her katta görüyorsunuz. Bu vana grubunu bazen mimarlar diyorlar ki işte bu çok çirkin, bizim işte merdivenin içinde böyle ekipmanlar görmek istemiyoruz. Biz bunu katta gidelim bir müdahale kapağı koyalım, bunu asma tavanın içine atalım diyorlar. Asma tavanın içine atalım ama asma tavanın içine attığınızda ee, bu ekipmanlara ulaşım kolay olmayacağı için biz bunu uygun bulmuyoruz. Bunun kesinlikle ve kesinlikle ilgili kata hizmet eden merdiven sahanlığında olması lazım. Sadece bunda biraz daha rahatsınız. Neden? Kesitte baktığınızda buna, diyelim bunlar bizim katlarımız, bu da bizim kolon hattımız. Şimdi itfaiye su alma ağzını yerden seksen ile yüz yirmi santim arası bir mesafeye yerleştirdiğiniz için bunu nereye koyacağınızın önemi var. Şunun dışına almanız lazım. Ama şu kat giriş vana grubu tavana yakın olur. Tavana yakın bir şekilde yerleştirilir ve oradan girer. Zaten iki nokta bir metrenin üstüne yerleştirdiğinizde bunu, bu artık bir engel teşkil etmez. Baş kurtarmayı kurtarırsınız. O yüzden bunları yerleştirmek biraz daha basit ve biraz daha kolaydır.
Sadece buna dikkat etmemiz gereken bir husus var. Şimdi bina regüler bir bina değilse, yani her katı aynı gitmiyorsa, şimdi bazı katlarda buradan açılır kapı, sonra bir katta gider buradan açılır. Yani tam sizin şeye de açılır. İtfaiye su alma ağzının olduğu riser hattının üstüne açılır. E şimdi böyle olunca bunu mekanikçiye söylemezseniz mekanikçi bunu çizer. Sahada adam imal ederken size der ki ya şef der, hani kapının önüne şey geldi, kolon hattı geldi, ne yapacağım ben? Onun için diyelim bir kapınız şuradan açılıyorsa, bir kapınız da buradan açılıyorsa bunu mekanikçiye söylersiniz. Mekanikçi bu kolon hattını burada çıkarır. Sonra bunun tavanında bunu deplase eder. Sonra buraya çıkarır ve buradan sonrasını buradan devam eder. Kapıların mümkün olduğunca uyum göstermeye çalışır. Her katta farklıysa, her katta farklıysa çok tercih etmediğimiz ana sahanlığa değil de bir de bunun ara sahanlığı olur ya iki kolun arasında şurada şöyle döndüğümüz. Gideriz şuraya atarız. En azından kapılardan kurtulmak için. Ama bu çok tercih ettiğimiz bir yöntem değil, onu söyleyeyim. Ama hani çok çıkmaza girdiysek öyle yapıyoruz. Şimdi peki biz bu itfaiye su alma ağızlarını öncelikli olarak nereye yerleştirmeliyiz? İtfaiyeci asansörü, yani bizim şu Fire Service Access Elevator dediğimiz asansörler, itfaiyeci gelir, yangının bir alt katına iner, yangın güvenlik holünde ekipmanlarını, malzemelerini hazırlar, hortumunu serer, kıyafetini giyer, varsa tüpünü takar, maskesini takar ve sonra merdivenin içinden yangın katına çıkar ve yangına müdahale eder. Yangına müdahale ederken de hortumunu bu itfaiye su alma ağzına bağlar. Şimdi e, o yüzden eğer binada acil durum asansörü varsa biz bu itfaiye su alma ağzını acil durum asansörüyle aynı holü paylaşan merdivenin içine koyarız. Neden? İtfaiyeci gelsin, rahat rahat hazırlansın, merdivenine girsin, çıksın, müdahale etsin. Eğer siz bunu bu merdivene değil de sadece şu merdivene koyarsanız adam gelecek, çıkacak, hazırlanacak, sonra kata girecek, kattan gidecek, yürüyecek ve burada bu sırada bütün e, hortumlarını vesairelerini taşıyacak. Hortumlarını alacak, öbür merdivene götürecek, oradan yukarı çıkacak falan. Eziyet. O yüzden hani bizim iyi uygulama dediğimiz, yani best practice, bu acil durum asansörüyle aynı holü paylaşan yangın merdiveninin içine koymaktır. Bir de şöyle bir detay var arkadaşlar. Acil durum asansörünün yangın güvenlik holüne landing valve koymamaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü merdivenin içine koyuyoruz landing valve'i ki burada atıyorum hortum patladı, bir sıkıntı oldu vesaire oldu. Ee, buradan su en azından merdivenden aşağı aksın. Eğer bu sıkıntıyı asansörün bulunduğu yangın güvenlik holünde yaparsanız e, buradan su asansör kovasının içine akar ve e, şey sıkıntı yaşarsınız. Merdiven asansörünüz devre dışı kalır. Hocam bir saniye müsaade isteyeceğim sizden.
Tabii ki buyurun lütfen. Evet arkadaşlar, nasıl gidiyor bu arada? Dinliyor musunuz? Ben çok şey öğrendim. Hatta soracak da ee, çok soru geldi. Sınavda soracak çok soru geldi aklıma diyebilirim. Sohbete bakalım. Lütfen sorularınız da aklınızda varsa e, dersin sonuna saklayalım. Dersin sonunda soralım.
Kusura bakmayın hocam. Bizim biliyorsunuz bir kere sert davranmadıkça iş çözülmüyor.
Estağfurullah, buyurun.
Bu sesi kesmeye çalışıyorum da.
Hı hı. Tamamdır ama geliyor ama biz rahatsız değiliz. Sizi dinlemekten keyif alıyoruz böyle.
<laughs> Bu da böyle, yani bunun konumuna e, müdahale etmek lazım. Sadece mekanikçiye bırakmamak lazım. Şimdi bir de e, bu işin hani inşai mimarisinden ziyade bir de biliyorsunuz bu iç tasarım, fit out dediğimiz şeyler de bu aralar çok revaçta. Ee, çok ciddi, önemli, değerli mimarlar artık sadece bu işi yapıyorlar. Sadece işte fit out mimarisi yapıyorlar. Alıyorlar işte e, kaba inşaattan içini tasarlıyorlar. İçini çok güzel bir hale getiriyorlar ve bu aralar bu open grid ceiling dediğimiz, yani geçirgen asma tavanlar, lamelli asma tavanlar çok revaçta. Lamelli asma tavanın altında da sprinkler görmek istemiyor genelde mimarlar haklı olarak. Şimdi bu mümkün ama bunun kuralları var. Bunun kurallarına uymazsa mimar, ona göre tasarım yapmazsa işin sonunda biz bu asma tavanın altında sprinkler istiyoruz ve gerçekten çirkin bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi bunun kuralı ne? Birincisi, bu yaptığımız asma tavan en az yüzde yetmiş açıklıkta olacak. Yani bunun geçirgenliği yüzde yetmişten fazla olacak ki yukarıdaki sprinkler başlığı patladığında aşağıya su aksın. Bir diğer husus, şu iki lamel arasındaki mesafe, yani A ölçüsü C ölçüsünden, yani lamelin e, derinliğinden fazla olmayacak. Niye diye soracak olursanız sprinkler patladığında çeşmeden akar gibi akmıyor. Bu su böyle şemsiye şeklinde dağılıyor etrafa ve birçok alana hizmet ediyor ve parçacıklı olarak hizmet ediyor. Eğer siz derinliği çok yüksek ama genişliği çok az bir yapı yaparsanız şunun içine giren su bütün bunun çeperlerine yakışıyor ve bunun altına böyle ince ince akıyor. Yani her tarafa dağılmasını beklediğiniz su çok ince bir şekilde musluktan akarmış gibi akıyor aşağıya. O yüzden bu tasarım detayı önemli. Bir diğer husussa şurayı tavan kabul edersek, yani betonarme tavan, bunu da sizin asma tavanınız kabul edersek Bu iki, yani bunu öğrenmeme ihtimaliniz, bugün konuştuğumuz şeyleri öğrenmeme ihtimaliniz yok. Bir şekilde öğreneceksiniz. Bunun iki yolu var. Biri, biz yaptık bu hataları. Hepsini yaptım. Ben burada anlattığım hataların hepsini yanlış tasarımının içinde olduğu projelerde yer aldım. Ya bizim yaptığımız hatalardan ve ödediğimiz bedellerden öğreneceksiniz ya da kendiniz yapıp kendiniz öğreneceksiniz. E, bu artık sizin tercihinize kalmış. Ama işin sonunda bunları hepiniz çok iyi bileceksiniz, onu söyleyeyim. Bir diğer konuda geçersek yangın pompa dairesine, e, diğer konuda bu sprinkler ve e, sulu söndürme sistemlerine ve itfaiye su alma ağzını besleyen kolon hatları. Yani aslında bizim borularımız, suyu taşıyan borularımız ve bunların ucuna takılı olan itfaiye su alma ağızları profesyonel müdahale için. Bunların arkadaşlar merdivende olması lazım. Yani çünkü bunlar yangın anında kullanılacak, yangın anında müdahale edilecek elemanlar. Yangın anında kullanılacak ve müdahale edilecek elemanları koyabileceğimiz yer yangın merdivenidir. Çünkü yangın merdiveninde yangın anında ulaşıp güvenli şekilde çalışabilirsiniz. Katın içindeki yerler için aynı şey geçerli değil. Şimdi bunu peki nereye yerleştireceğiz? Şimdi bu bizim merdiveninin kol genişliğinden itibaren bir yay çizdiğimizde bu yayın içine hiçbir şekilde sabit eleman sokamazsınız. Yani bu yayın içinde hareketsiz, sabit duran hiçbir nesne bulunamıyor. Kesinlikle yasak. O yüzden sizin bu yayı çizdikten sonra şuralarda kalan ölü alanlardan yer belirleyip bunların boyutlarını mekanikçiden alıp ya riserlarınızı, yani kolon hatlarınızı ve itfaiye su alma ağızlarınızı yerleştirmeniz lazım. Bunları yerleştirdikten sonra bir de bizim her kata girişte kat giriş vana grubu dediğimiz, işte üzerinde bir tane kesme vanası olan ihtiyaç halinde suyu hareket ettirip kapatmak için. Suyu, kattaki suyun geri gitmesini engelleyen bir çek var. Katta basınç var mı görmek için kullandığımız bir manometre ve akış halinde suyun aktığını anlamamıza yarayan bir akış anahtarımız var. Bir de bunu test ettiğimiz ve boşaltmak için bir test hattımız var. Bu şekilde bir vana grubu her katta görüyorsunuz. Bu vana grubunu bazen mimarlar diyorlar ki işte bu çok çirkin, bizim işte merdivenin içinde böyle ekipmanlar görmek istemiyoruz. Biz bunu katta gidelim bir müdahale kapağı koyalım. Bunu asma tavanın içine atalım diyorlar. Asma tavanın içine atalım ama asma tavanın içine attığınızda ee, bu ekipmanlara ulaşım kolay olmayacağı için biz bunu uygun bulmuyoruz. Bunun kesinlikle ve kesinlikle ilgili kata hizmet eden merdiven sahanlığında olması lazım. Sadece bunda biraz daha rahatsınız. Neden? Kesitte baktığınızda buna, diyelim bunlar bizim katlarımız.
Bu da bizim kolon hattımız. Şimdi itfaiye su alma ağzını yerden seksen ile yüz yirmi santim arası bir mesafeye yerleştirdiğiniz için bunu nereye koyacağınızın önemi var. Şunun dışına almanız lazım. Ama şu kat giriş vana grubu tavana yakın olur. Tavana yakın bir şekilde yerleştirilir ve oradan girer. Zaten iki nokta bir metrenin üstüne yerleştirdiğinizde bunu bu artık bir engel teşkil etmez. Baş kurtarmayı kurtarırsınız. O yüzden bunları yerleştirmek biraz daha basit ve biraz daha kolaydır. Sadece buna dikkat etmemiz gereken bir husus var. Şimdi bina regüler bir bina değilse, yani her katı aynı gitmiyorsa, şimdi bazı katlarda buradan açılır kapı, sonra bir katta gider buradan açılır. Yani tam sizin şeye de açılır. İtfaiye su alma ağzının olduğu riser hattının üstüne açılır. E şimdi böyle olunca bunu mekanikçiye söylemezseniz mekanikçi bunu çizer. Sahada adam imal ederken size der ki ya şef der, hani kapının önüne şey geldi, kolon hattı geldi, ne yapacağım ben? Onun için diyelim bir kapınız şuradan açılıyorsa, bir kapınız da buradan açılıyorsa bunu mekanikçiye söylersiniz. Mekanikçi bu kolon hattını burada çıkarır. Sonra bunun tavanında bunu deplase eder. Sonra buraya çıkarır ve buradan sonrasını buradan devam eder. Kapıların mümkün olduğunca uyum göstermeye çalışır. Her katta farklıysa, her katta farklıysa çok tercih etmediğimiz ana sahanlığa değil de bir de bunun ara sahanlığı olur ya iki kolun arasında şurada şöyle döndüğümüz. Gideriz şuraya atarız. En azından kapılardan kurtulmak için. Ama bu çok tercih ettiğimiz bir yöntem değil, onu söyleyeyim. Ama hani çok çıkmaza girdiysek öyle yapıyoruz. Şimdi peki biz bu itfaiye su alma ağızlarını öncelikli olarak nereye yerleştirmeliyiz? İtfaiyeci asansörü, yani bizim şu Fire Service Access Elevator dediğimiz asansörler, itfaiyeci gelir, yangının bir alt katına iner, yangın güvenlik holünde ekipmanlarını, malzemelerini hazırlar, hortumunu serer, kıyafetini giyer, varsa tüpünü takar, maskesini takar ve sonra merdivenin içinden yangın katına çıkar ve yangına müdahale eder. Yangına müdahale ederken de hortumunu bu itfaiye su alma ağzına bağlar. Şimdi e, o yüzden eğer binada acil durum asansörü varsa biz bu itfaiye su alma ağzını acil durum asansörüyle aynı holü paylaşan merdivenin içine koyarız. Neden? İtfaiyeci gelsin, rahat rahat hazırlansın, merdivenine girsin, çıksın, müdahale etsin. Eğer siz bunu bu merdivene değil de sadece şu merdivene koyarsanız adam gelecek, çıkacak, hazırlanacak, sonra kata girecek, kattan gidecek, yürüyecek ve burada bu sırada bütün e, hortumlarını vesairelerini taşıyacak. Hortumlarını alacak, öbür merdivene götürecek, oradan yukarı çıkacak falan. Eziyet. O yüzden hani bizim iyi uygulama dediğimiz, yani best practice, bu acil durum asansörüyle aynı holü paylaşan yangın merdiveninin içine koymaktır. Bir de şöyle bir detay var arkadaşlar. Acil durum asansörünün yangın güvenlik holüne landing valve koymamaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü merdivenin içine koyuyoruz landing valve'i ki burada atıyorum hortum patladı, bir sıkıntı oldu vesaire oldu. Ee, buradan su en azından merdivenden aşağı aksın. Eğer bu sıkıntıyı asansörün bulunduğu yangın güvenlik holünde yaparsanız e, buradan su asansör kovasının içine akar ve e, şey sıkıntı yaşarsınız. Merdiven asansörünüz devre dışı kalır. Hocam bir saniye müsaade isteyeceğim sizden.
Tabii ki buyurun lütfen. Evet arkadaşlar, nasıl gidiyor bu arada? Dinliyor musunuz? Ben çok şey öğrendim. Hatta soracak da ee, çok soru geldi. Sınavda soracak çok soru geldi aklıma diyebilirim. Sohbete bakalım. Lütfen sorularınız da aklınızda varsa e, dersin sonuna saklayalım. Dersin sonunda soralım.
Kusura bakmayın hocam. Bizim biliyorsunuz bir kere sert davranmadıkça iş çözülmüyor.
Estağfurullah, buyurun.
Bu sesi kesmeye çalışıyorum da.
Hı hı. Tamamdır ama geliyor ama biz rahatsız değiliz. Sizi dinlemekten keyif alıyoruz böyle.
<laughs> Bu da böyle, yani bunun konumuna e, müdahale etmek lazım. Sadece mekanikçiye bırakmamak lazım.